Izgara peynir, genellikle ızgara veya tavada pişirilen peynir anlamına gelir ve bazı insanlar için lezzetli bir atıştırmalık veya yemek seçeneği olabilir. Ancak, ızgara peynirin sağlığını değerlendirmek için peynir türüne, porsiyon boyutuna ve kişinin diyet tercihlerine bağlı olarak farklı faktörleri göz önünde bulundurmalısınız. İşte ızgara peynirin faydaları, olumsuz yönleri ve bazı ipuçları. Faydaları: protein kaynağı. Peynir, iyi bir protein kaynağıdır. Protein, vücudu onarmak ve geliştirmek için gereklidir. Kalsiyum kaynağı. Peynir, kalsiyum içeriği yüksek bir yiyecektir. Kalsiyum kemik sağlığı için önemlidir. Lezzetli, ızgara peynir birçok insan için lezzetli bir seçenektir ve diyetinizin çeşitliliğini artırabilir. Olumsuz yönleri: yağ içeriği. Peynir, genellikle yüksek yağ içeriğine sahiptir. Bu, kalori alımını artırabilir ve kolesterol seviyelerini etkileyebilir. Tuz içeriği, bazı peynir türleri yüksek tuz içerebilir, bu da tuz alımını artırabilir ve tansiyon problemlerine neden olabilir. Kalori, peynirler genellikle enerji yoğunluğu yüksektir, bu nedenle kontrollü bir şekilde tüketilmelidir. İpuçları: porsiyon kontrolü, ızgara peyniri tüketirken porsiyon kontrolüne dikkat etmek önemlidir. Küçük miktarlarda tüketmek daha iyi olabilir. Daha iyi seçenekler, daha az yağlı veya düşük sodyum içeriğine sahip peynirleri tercih edin. Sebzelerle birlikte tüketin, ızgara peyniri sebzelerle birlikte tüketmek, dengeli bir öğün oluşturmanıza yardımcı olabilir. Dengeli diyet, ızgara peynir, dengeli bir diyetin parçası olarak düşünülmelidir. Tek başına bir öğün yerine, diğer sağlıklı yiyeceklerle birlikte tüketmeye çalışın. Sonuç olarak, ızgara peynir, sağlığınıza birçok fayda sunabilir, ancak aşırı tüketim ve yüksek yağ veya tuz içeriği konusunda dikkatli olmalısınız. Sağlıklı bir diyetin bir parçası olarak tüketildiğinde, keyifli ve lezzetli bir atıştırmalık veya yemek olabilir.